Merhaba Kova Burcu, yükselen burcu Kova ve Ay burcu Kova olanlar. Bugün kartlara Nisan ayında sizleri neler bekliyor diye soracağız. Hemen kartlarımıza soralım. Kova burcunu Nisan ayında neler bekliyor? Kova burcu. Adalet kartı, Tılsım dokuzlusu ve Münzevi. Evet Kova burçları, Nisan ayında biraz denge arayışı ve içsel güçle geçecek gibi gözükmektedir. İlk kartımız Adalet kartı. Bu kart denge, doğruluk ve adaletle ilgili önemli bir dönemi işaret etmektedir. Nisan ayında belki de hayatınızda bir denge kurmanız gereken bir durumla karşılaşabilirsiniz. Adalet, doğru ve adil kararlar almak, geçmişteki hatalarla yüzleşmek ve hakkaniyetli hareket etmek gerektiğini bize söylemektedir. Bu kart aynı zamanda geçmişin karmaşasının çözülmesi ve doğruluğun ortaya çıkması için bir fırsat olabileceğini anlatmaktadır. İlişkiler ya da işlerinizde her şeyin doğru şekilde işlediğinden emin olmanız gereken bir dönemdesiniz. Belki de bu kart bir konuda hakkınız olan bir şeyi almak ve bir dengeyi yeniden sağlamak için önemli bir zaman olduğunu bize söylemektedir. İkinci kartımız Tılsım Dokuzlusu. Bu kart maddi anlamda rahatlık ve tatmin simgesidir. Nisan'da sahip olduklarınızla huzurlu ve tatmin olabileceğinizi söylemektedir. Bir başarı ve huzur kartıdır. Belki de emeklerinizin karşılığını alacağınızı ve elde ettiğiniz başarıyla rahatlayacağınızı bize söylemektedir. Bu kart aynı zamanda bağımsızlık ve öz değerle ilişkilidir. Kendi ayaklarınız üzerinde durarak ve yaşamınızda küçük ama değerli zevklerin tadını çıkararak ilerleyeceksiniz. Bu ay kazandığınız bir ödül ya da maddi kazanç olabilir. Çalışmalarınızın karşılığını alacağını söyleyen bir karttır Tılsım Dokuzlusu. Son olarak Münzevi kartı ise içsel bir yolculuğa çıkma, yalnızlık ve derin düşünme zamanını bize anlatmaktadır. Hayata dair cevapların senin içinde olduğunu söylemektedir. Nisan ayında biraz yalnız kalmak ve kendi iç dünyanı keşfetmek isteyebilirsin. Sadece dış dünyadan değil, bazen kendi duygularından da uzaklaşıp içsel bilgine yönelmen gerektiğini önermektedir. Kova burçları bazen kalabalıklardan uzaklaşarak daha derin bir anlam arayışına girebilirler. Bu kart sizin için ruhsal bir keşif zamanı olabildiğini anlatmaktadır. Sorularınıza içsel cevaplar arayacağınız bir sürece girdiğinizi bize söylemektedir. Özetle Kova burcu Nisan ayında içsel dengeyi bulmak için kişisel başarıyı elde etmek için harika bir ayın olduğunu bize söylemektedir. Adalet kartı önemli kararlar ve doğrulukla ilgili zaman diliminin geldiğini bize işaret ederken Tılsım dokuzlusu maddi ve duygusal anlamda tatmin ve rahatlık getireceğini ancak münzevi kartıyla beraber yalnızlıkla ve içsel bir keşif sürecinin de gerektiğini bize söylemektedir. Kendinizle baş başa kalmak hayatınızdaki dengeyi bulmanıza yardımcı olacaktır. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.